Kolay gelsin. Sizde seksen yaprak kareli defter var mı?
Yok abi, altmış var, yüz var.
Bak oğlum yirminci kırtasiye burada da yok. yüz oluversin.
Olmaz abi, öğretmen seksen yazmak olacak dedi ama.
Ya ne olacak, ne diyecek öğretmenim, bir şey olmaz ya. Takma yirmi sayfası. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Aferin Merve, al bakalım. Öğretmenim peki pembe simli kalemle başlık atabilir miyim? Geç yerine lan. Ömer getir bakayım sen defterini, ne yaptın, ne aldın?
Alın öğretmenim.
Ömer burada sanki seksenden fazla var gülüm ha? Ne diyorsun lan, sesin çıksın?
seksen yoktu. Babam yüzde olar dedi.
Babanın ulan Ömer, beni delirtme, beni mi deniyorsun lan sen ulan? otuz iki dediysem otuz iki bulacaksınız, tamam mı lan? Çık lan dersime girme. Şerefsiz küçük velet puş seni.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Ee, seksen yaprak yoktu da yüz aldım. Sorun olar mı?
Çocuklar, Ömer arkadaşınıza cevap verir misiniz?
Tamam.